Gençliğimizin İmtihan Dramı. on beş Mart iki bin on beş Pazar günü yapılan yükseköğretime geçiş sınavına iki milyon kırk altı bin beş yüz seksen üç kişi girmiş ve yüz altmış soruya muhatap olmuştur. Y G S'ye girenler Türkçe sorularının uzunluğundan ve matematik işlemlerinin zorluğundan yakındılar. Buradan anlaşılıyor ki ülkemizde geleceği için çırpınan iki milyonu aşkın güçlü bir genç kadro var. Birçok Avrupa devleti, hatta dünyadaki pek çok devlet böylesine mükemmel bir genç nüfusa hasret. Diğer devletlerin mum ışığında aradığı bu gençliği acaba bizler gerektiği gibi yetiştirip yönlendirebiliyor muyuz? Ayrıca küçük yaştan başlayarak hayatının en verimli devresini sıra başında geçiren bu gençlerimiz daha sonra ümit içerisinde gelecek arayışına yöneldiğinde onların bir imtihanla istikballeri ile oynamak ne kadar doğru olur? Çoğunluğu on yedi on sekiz yaşlarında olan ve on iki yılını eğitimine verdikten sonra hala ne olacağını net bir şekilde bilemeyen gençliği üreten ve üstüne üstelik bu kadar emeği bir imtihana bağlayan bu sistem acaba ne kadar doğru bir uygulamadır? Asırlardır ecdadımız Osmanlı tarafından başarıyla uygulanmış ve günümüzde de birçok dünya ülkesi tarafından örnek alınarak uygulanan kabiliyetine göre yönlendirme sistemi ülkemizde de uygulanmalıdır. İlk sekiz senelik eğitimini tamamlamış yavrularımızı kabiliyetine göre yönlendirip genç yaşında onun ne yaptığını bilen, ayakları yere basan, topluma faydalı bir birey haline getirmeliyiz. Ve böylece bu gençler kabiliyetleri doğrultusundaki branşlarda erken yaşta bir meslek sahibi olacaklar ve kaliteyi yakalayacaklar. Sonra topluma kazandırılmış faydalı bireyler olacaklardır. Yönlendirme bizden, muvaffakiyet Allah'tandır. Fatih Medreseleri Yazı İşleri Kurulu.